Kanal yirmi beş ekranlarından hepinize iyi haftalar. Sevgili seyirciler, haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu'nca Erzurum'da organize edilen Ünilig Kış Sporları oyunu kapsamında düzenlenen buz hokeyi final maçında ortalık savaş alanına döndü.
Buz hokeyi salonunda Atatürk Üniversitesi Buz Hokeyi takımı ile Kocaeli Üniversitesi Buz Hokeyi takımları final maçında karşı karşıya geldi. Müsabakayı Kocaeli Üniversitesi Buz Hokeyi takımı altı dört galip bitirdi. Müsabakanın bitiş düdüğüyle birlikte tribünlerde seyirciler arasında başlayan olaylar saha içerisindeki sporculara da yansıyınca sporcular ellerindeki sopalarla birbirine girdi. Türkiye Üniversite Sporları Federasyonu tarafından Erzurum'un düşman işgalinden kurtuluşunun doksan yedinci yıl dönümü etkinlikleri kapsamında gerçekleştirilen kış spor oyunlarının son gününde Atatürk Üniversitesi ile Kocaeli Üniversitesi erkek takımları buz hokeyi final maçına karşı karşıya geldi. Buz hokeyi salonundaki müsabakada Kocaeli Üniversitesi rakibi Atatürk Üniversitesi'ni altı dört mağlup etti. Maçın ardından sporcular arasında çıkan sözlü tartışma kavgaya dönüştü. Taraftarın da karışmasıyla büyüyen kavgaya çevik kuvvet polisi müdahale etti. Kavgayı engellemek amacıyla polisin sıktığı biber gazından etkilenen bir sporcu Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Yakuti Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Kocaeli Üniversitesi Buz Hokeyi Bayan Takım Antrenörü Makbule Atalı yaptığı açıklamada Atatürk Üniversitesi sporcuların maçın ardından kendilerine saldırdığını iddia etti.
Geçelim siyasete sevgili seyirciler. AK Parti'den milletvekili aday adaylığı için başvuran altı bine yakın isimden dörtte üçü bir haftadır süren mülakatlarda elendi.
AK Parti'de gözler genel merkezde. Yarın toplanacak dört ara komisyon elemelerde kalanları değerlendirip üçte birini daha eleyecek. Bu eleme süreçlerinin ardından aday listeleriyle ilgili son kararı Başbakan Ahmet Davutoğlu başkanlığındaki üst komisyon verecek. AK Parti'den milletvekili aday adaylığı için başvuran altı bin iki yüz yirmi üç kişiden mevcut ve eski milletvekilleriyle parti kurucuları ve teşkilat yöneticisi olanlar dışında altı bine yakını önce temayül yoklamasından geçti, ardından on iki komisyon tarafından mülakata alındı. Bu elemeyi aşanlar da yarın toplanacak dört ara komisyonda değerlendirmeye başlanacak. Genel Başkan Yardımcıları Mehmet Ali Şahin, Süleyman Soylu ve Mustafa Şentop ile Genel Sekreter Haluk İpek Başkanlığında diğer Genel Başkan Yardımcılarının da katılımıyla üçer kişiden oluşacak bu dört ara komisyonda aday adaylarının üçte birini daha eleyerek sayıyı her ili milletvekili sayısının iki katına indirecek. Bütün bu elemeleri aşan yaklaşık bin yüz on bin iki yüz aday adayı son olarak yirmi üç Mart'ta işbaşı yapması planlanan Davutoğlu başkanlığındaki üst komisyonda değerlendirilecek.
Evet, Erzurum'dan da malum yüzün üzerinde aday adayının müracaatı vardı. Tabii geçtiğimiz hafta mülakatlar yapıldı ve Erzurum'dan da şu anda kimlerin elenip kimlerin devam ettiği noktasında henüz net bir bilgi yok. Ama genelde tüm aday adayları kendilerini şanslı olarak görüyor sevgili izleyiciler. Yüksek Seçim Kurulu'ndan bir açıklama geldi. Yüksek Seçim Kurulu tarafından yedi Haziran'daki seçimde görev yapacak sandık kurulu başkan ve kurul üyelerinin belirlenme tarihleriyle ilgili değişiklik yapıldı.
Yüksek Seçim Kurulu'nca yedi Haziran'daki yirmi beşinci dönem milletvekili genel seçiminde görev yapacak sandık kurulu başkanı ve kurul üyelerinin belirlenme tarihleriyle ilgili değişikliğe gidildi. Resmi gazetede yayınlanan Y S K kararında seçim takviminde on Nisan iki bin on beş günü hem ilçe seçim kurulunun siyasi parti üyelerinden sandık kurulu başkan adaylarına ilişkin birer liste hem de siyasi partilerden sandık kurulunda görev alacak olan parti üyelerine ilişkin liste istendiği hatırlatıldı. Takvime göre on dört Nisan iki bin on beş Salı günü listelerin teslim edileceği, on beş Nisan iki bin on beş Çarşamba günü de sandık kurulu başkanlarının ad çekme yoluyla belirlenerek sandık kurulu başkan ve üyelerinin seçsise girilmesinin öngörüldüğü aktarılan kararda ilçe seçim kurulunun siyasi parti üyelerinin verdiği listelerden ad çekmede adı çıkmayan sandık kurulu başkan adaylarının siyasi partiler tarafından verilen sandık kurulu üye listelerinde yer alamayacağına, bu nedenle seçim takviminde düzenleme yapılmasına gerek olduğu ifade edildi.
Karara göre seçim takviminde yapılan değişiklik ile on üç Nisan iki bin on beş Pazartesi İlçe Seçim Kurulu'nun siyasi parti üyelerince sandık kurulu başkan adaylarına ilişkin düzenlenen listelerin İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'na verilmesi, İlçe Seçim Kurulu Başkanlığı'nınca ve İlçe Seçim Kurulu'nun siyasi parti üyelerince önerilen başkan adayları arasında ad çekilerek sandık kurulu başkanlarının belirlenmesi ve belirlenen sandık kurulu başkanlarının seçsise gidilmesi, on dört Nisan iki bin on beş Salı ise siyasi partilerin sandık kurulunda görev alacak olan siyasi partili üye listelerini vermelerinin son günü.
Evet, dün tüm Türkiye'de bir sınav heyecanı yaşandı. Sınav sonrası kimi öğrenci sınavın kolay geçtiğini, kimi öğrenci zor geçtiğini belirtmişti. Artık ne zor ne de kolay ifadeleri kullanılmayacak. Nasıl mı? İşte haberimiz.
Öğrenci Seçme ve Yerleştirme Merkezi sınavların zorluklarına bir standart getiriyor. Öğrencilerin sınavda hangi soruya ne kadar cevap verdiğini mercek altına alacak olan Ö S Y M, soruların zorluğu ve kolaylığı gerçek sınavlarda deneme yaparak elde edecek. Hangi sorunun zor, hangi sorunun kolay olduğunu öğrencilerin sınavda verdikleri cevaplardan belirleyecek olan Ö S Y M, bu soruları yenileyerek yıllar sonra adaylara tekrar soracak. Bu sayede iki bin on altıda sınava giren adayla iki bin yirmi iki yılında sınava giren aday eşdeğer sorularla sınav yapılmış olacak ve haksızlık ortadan kalkacak. Gelecekte tüm sınavları elektronik sınav şeklinde yapmayı planlayan Ö S Y M'nin soru havuzunda şu ana kadar kırk bin sorunun biriktiği öğrenildi.
Sırada inşaatlarda çalışan ustaları yakından ilgilendiren bir haberimiz var sevgili seyirciler. Yeni İmar Kanunu'na göre on beş Nisan iki bin on beş tarihine kadar Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne müracaat etmeyen ustaların kanun kapsamı dışında kalacağı belirtildi.
Alçı, Sıva ve Boyacılar Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Kenan Gerez, üç bin yüz doksan dört sayılı İmar Kanunu'nun yirmi sekizinci maddesine göre iki bin on beş tarihinden itibaren şantiyelerde yeterlilik belgesi olmayan inşaat usta ve kalfaların on beş Mayıs iki bin on beş tarihine kadar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğü bünyesindeki Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne müracaat etmeleri gerektiğini belirterek, yeni İmar Kanunu'na göre Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan bölgesi olmayanların çalışmalarına ve çalıştırmalarına yasak getirildiğini söyledi. Yeni İmar Kanunu yönetmeliğine göre iki bin on beş tarihi itibariyle şantiyelerde yeterlilik belgesi olmayan inşaat usta ve kalfalarının çalıştırılması yasaklandığını, sertifikasız usta çalıştıran inşaat firmalarına da ceza verilebileceğini söyleyen Gerez, kanuna göre bundan böyle sertifikasız çalışan ve çalıştırılan usta ve kalfalara para cezası uygulanacak. İnşaat ustalarına sertifika zorunluluğu getirilmesinin ardından inşaat işçileri için eğitim kursları düzenlenecek dedi.
Kenan Gerez yaptığı açıklamada bütün inşaat ustalarımızın zaman kaybetmeden on beş Nisan iki bin on beş tarihine kadar Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü'ne müracaat etmek suretiyle geçici ustalık belgelerini almaları gerekmektedir dedi.
Erzurum'da gündüz saatlerinde girdiği evden dört yüz altmış gram altın çalan hırsız ya da hırsızlar çaldıkları altınların yarısını aynı gün girdikleri evin kapısı önündeki ayakkabıların içine bırakarak kayıplara karıştı.
Palandöken ilçesi Kazım Yurdalan mahallesindeki Tekin Evler'de oturan Asiye Bostancı'nın evine hırsız girdi. Çelik kapıyı açarak içeri giren hırsız mutfaktaki çekyatın altında kese içerisindeki bilezik, kolye ve cumhuriyet altınlarından oluşan dört yüz altmış gram ziynet eşyasını çaldı. Bostancı eve döndüğünde kapının açık ve eşyaların yerlerde olduğunu gördü. Şikayet üzerine eve gelen olay yeri inceleme ve hırsızlık büro ekipleri parmak izi ve delil aradı. Hırsızlık olayının ardından geçmiş olsun ziyaretinde bulunan Asiye Bostancı'nın görümcesi Dilek Bostancı, hırsızlık vakasının gerçekleştiği eve geldi. Ayakkabılarını evin dışında çıkarıp içeri giren Dilek Bostancı, ziyaret sonrasında ayakkabılarını giymek istedi. Bostancı sağ ayağına giymek istediği esnada botun içinde bir şey olduğunu fark etti. Ayakkabıyı eline alıp içindeki nesneyi çıkartmak istediği esnada ayakkabının içerisinde iki kese çıktı. Bu sırada görümcesini yolcu etmek isteyen Asiye Bostancı, söz konusu keselerin çalınan ve içinde altın bulunan keseler olduğunu fark etti. Sevinçle keseleri açan Bostancı, çalınan altınların yarısının alınmış olduğunu, diğer yarısının ise bırakıldığını görünce buruk bir sevinç yaşadı.
Ben sabahleyin Kur'an'a gittim. Kuşluk namazımı kıldım. Kur'an'a gittim. Saat ona çeyrek var idi, dışarı çıktım. on iki çeyrek gece eve girdim. Kapıyı kendim anahtarla açtım. Evin karşıdan tokuntuyu gördüm. Hemen böyle bir mutfağa baktım. Kapıyı geri dayaladım. Dedim bak buraya hırsız girmiş. Beni keser diye, bana zarar verir diye dışarı çıktım. İçeri girmedim. Kapıda dayalı. Baktım komşumun oğlundan gelini geliyor. Dedim gel içeri dedim. Ali dedim gel hele. Herhalde eve hırsız girmiş. İçeri komşumun oğlu girdi. Eşinle beraber dedi ki yenge dedi hacı teyze sen dedi daha hiçbir yere elleme. Ben hemen polis, polis aradı. Polis o anda dedi, hemen yani arası on dakika sürmezden polisler geldi. Eliz aldılar, evin şeylerini çektiler. Böyle evi öyle bir zarar vermişti ki her yeri kesmiş, tokmuş, yıkmış. Eşim on iki senedir vefat etmiş. Ben üç çocuk okutuyorum.
Ben çoluk çocuğum için benim bir tek oğlum var dedim, ileri geldiği zaman hem gelinime altın biriktirdim hem çocuğum da dedim baba yok. İşini görevini bitirdiyse ben uşağım kimse heveslenmesin, araba alayım. Yarısını getirdi. İnşallah benim malım haram değil. Onu ben Allah'a şikayet ettim. Peygamber Efendimiz de Allah mesela Allah Seyyidine Muhammed benim vekilimdi. Peygamber Efendimiz değil ki herkesi şey Allah değil, herkesi yaradan Allah ama yetimlerin kefili benim. Bak Cenab-ı Mevlam polisler dedim o yiyemez. Ben haram değil, tasarrufum ile, imanım ile, bereketim ile, tek tek kart ile, yarım altın ile, kart ile bu birikimi yapmışım. O dedim yiyemez, gelecek. İnşallah gerisini de getirecek. Eğer getirmese de elizi çıkmış.
E, halamın küçük oğlu dört beş yaşında çocuk ağladı, kalkalım gidelim, kalkalım gidelim diye. O sırada halamgili yolcu ederken halam bir ayakkabısını birini giydi, e, diğerini giyemedi. Diyor ki ayağım niye olmadı, ayağım niye olmadı? Ayakkabısını çıkarttı, böyle bir silkeledi ayakkabısını. Baktı çıkmadı, o sırada altınları çıkarttı kesesiyle.
Ben dedim yeşil keser de
Böyle yeşil kesesiyle çıkarttı. Hırsız insafa gelmiş. Yarısını götürmüş, yarısını bırakmış.
göster.
İşte sonradan e, polisler tekrar geldi. İfadeye tekrar başvurdular. E şimdi yarısını bıraktı, yarısını götürdü. Öyle ne bileyim biraz insafa gelmiş gibi ama e, helal mal tekrar geri gelir. Ha şöyle zaten yarısını bırakmışsa e, diğerini de yiyemez. Allah görüyor yukarıda. İnşallah onu da geri getirir. İnsafa gelir, tekrar yine geri getirir diye düşünüyoruz. Bu zaten yetim hakkı. E, getirsin onu da bıraksın geri. Kimse görmediği halde zaten biz de davacı olmayız. Bıraksın tekrar gitsin kaybolsun. Nereye kayboluyorsa.
Dilek halam, küçük halam altınların kayıp çalındığını duyunca bize geçmiş olsuna gelmişti. Küçük oğlu durmayınca halam kalktı eve giderken sol ayakkabısını giydi, sağ ayakkabısını giyemedi. İçinde bir şey var dedi, silkeledi, çıkmadı. Ayakkabıyı tuttu, çıkarttı, altın altın diye bağırmaya başladı. Orada herkes bağırdı, çağırdı. Bu sefer polisler geldi. Açtık altınların içini. Altınların yarısı burada, yarısı yok. Hani insafa gelmiş, bunu bırakmış, bari diğerlerini de bıraksın. Getirsin, biz şikayetçi olmayacağız. Hani diğer türlü gibi gelsin, ayakkabının içine koysun gitsin. Biz yine ayakkabılara her gün bakacağız. Hani tek uyarım, altınları evde bırakmasınlar, kapıyı kilitlesinler. Böyle bir şeyleri varsa evi tek bırakmasınlar.
Şampulardan değiştireyim.
Evet.
Şimdi sırada çok ilginç ve bir o kadar da özel bir haberimiz var sevgili izleyiciler. Bir kahvehaneye gidiyorsunuz. Hitap şekli fiyat düşürüyor. Evet, çay getirir misin? Veya bir çay alabilir miyim? Veya çay versene ifadeleri zamlanıyor sevgili izleyiciler. Nasıl mı? İşte bizim sevgili muhabir kardeşimiz Mikail Kurban güzel bir habere imza attı. İşte çay isteme şekli.
Türk mutfağının en önemli içecekleri arasında ilk sıralarda yer alan çay Erzurum'da çokça tüketilir. Hastalıkla başa çıkılırken çay içme bir alışkanlık haline gelen Erzurum'da sebze ve meyve çok fazla olmadığı için vücudun su ihtiyacı çayla karşılanmıştır. Erzurum'un çay sevdası biraz da bu yüzdendir. Erzurum'da çay bol ve açık içilir. Çay tüketiminin fazla olduğu ilimizde kahvehaneciler de ilginç yöntemler bularak müşteri çekmeye çalışıyor. İşte bunlardan biri de kırk yaşındaki esnaf Baki Macit. Macit duvara astığı tabela ile müşterilerine çay isteme konusunda gönderme yapıyor.
Pardon, şöyle oradan bir çay ver. Abi pardon ya, çay alabilir miyim? Çok teşekkür ederim.
Evet, e, duvardaki yazıyı gördün, gördükten sonra tavrınız değişti. Buna ne diyeceksiniz?
Vallahi diyecek bir şey yok. Kahve sahibi mükemmel bir şey yapmış. Yani insanlar nezih, repertuarcı olmalarını şey desteklemiş. Yani bir buçuk vereceğimi bir alabilir miyim diyeyim. İki kelime daha kullanıp elli kuruş verebilirim. Değil mi?
Evet. E, devamlı gelir misiniz buraya?
Devamlı gelir miyim? Çay çok güzel. Kahve, kahve sahipleri de öyle bir şey yapmışlar. Tabii devamlı gelebilirim ben buraya. Gelirim de. Çok beğendim ben çayı.
Peki yazıyı nasıl buldunuz?
Yazı mükemmel. Yani Erzurum insanına göre mükemmel bir yazı. Gördünüz, ben de ilk açımı gördünüz. Çay alabilir, çay ver dedim. Sonra yazıyı gördükten sonra çay alabilir miyim? Gayet nezih ve kibar, kibarlaştım. Sadece benim için geçerli olan bir şey değil bu. Bütün insanlar öyle bir şey yapabilir, değil mi?
Kahvehaneye gelen müşteriler ise gördükleri tablo karşısında çay isteme üsluplarını değiştiriyor. Gördükleri tablo karşısında şaşkınlıklarını gizleyemeyen müşteriler kahvehaneciliğin saygın bir meslek olduğunu ve çay isterken uygun bir dille istenmesi gerektiğini ifade ettiler.
Kahvehane sahibi Baki Macit duvara astığı bu tabela ile müşterilerinin çok ilgisini çektiğini ifade etti. Tabelada çay ver bir lira elli kuruş, çay gönder bir lira yirmi beş kuruş, çay versene bir lira ve çay alabilir miyim elli kuruş olarak yazıyor. Kahvehaneye gelen bazı müşterilerinin çay isteme şekillerinden rahatsız olduğundan dolayı böyle bir yöntem seçtiğini ifade eden Macit, bu tabela ile bu sorunu ortadan kaldırdığını belirtti.
Çay ver bir buçuk T L, çay gönder bir yirmi beş T L. Böyle gidiyor. Bu nereden aklınıza geldi böyle bir şey yapmak?
Vallahi bu yani işimize olan saygıyı göstersinler. Gelen arkadaşlardan saygı.
Evet.
Yani çoğusu bazen argo kelimeler kullandığı için biz biraz nezakete uygun, işimiz ufak ama yani saygı isteyen bir iştir. Bunun için böyle bir şeye başvurduk. Yani biraz daha nezaketli olmalarını istedik. Bu yüzden yani biraz da dikkat çekti. Esprili de oldu. Yani insanlara karşı hem bir espri oldu. Yani bu şekilde böyle bir yazıyı buraya yazma şeyinde bulunduk. Yani daha önceden de bu yazıyı yazmıştık. Ufak küçük kağıtlara yazmıştık. Sonra ilgi dikkat çektiği için biraz daha büyüttük ve daha da büyütebilirim yani. Dışarıdan cepheye de yazabileceğim yani bunu.
Ee, peki gelen müşteriler bunu uyuyorlar mı yani? Ne diyorlar?
Vallahi gelen müşterinin çoğu uyuyor. Çünkü mecbur uymakta. Yani fiyatını fazla gördükleri zaman mecbur alabilir miyim diye kelimesini kullanıyorlar.
Evet.
Yoksa yani emirvaki konuşsalar kendi cezalarını kendileri çeker. Tabii cezasını çekmeye karşı yani.
Öyle dediler mi?
Ne kadar argoya o kadar ceza. Vallahi buna riayet etmeseler daha başka sözler buluruz. <laughs> Artık ona da bakarız.
Aslında çok güzel bir sistem bu sevgili izleyiciler. En azından nezaketi bir noktada teşvik etmiş oluyoruz insanlara. Palandöken Dağı'nda bu yıl ikincisi düzenlenen karton kızak yarışmasında birbirinden farklı tasarımda seksen bir karton kızak sahibi birinci gelmek için kıyasıya bir mücadele sergiledi.
Palandöken ikinci karton kızak yarışmasına ev sahipliği yaptı. Güneşli bir havada Palandöken'e çıkan vatandaşlar kartondan yaptıkları kızaklarla kar üstünde yarıştı.
Lütfen kızaklarımızı yukarı çıkarmayın.
Bazı kızaklar isimleri kadar görünüşleriyle de dikkat çekti. Türkiye'nin ilk pilotlarından Vecihi Hürkuş'un uçuş yaptığı pervaneli tek motorlu uçağın maketi, motosiklet dünyasının gözdelerinden Harley Davidson'ın maketi, İmamın Kayağı maketi ve tabut kızak maketi en gözdeler arasında yer aldı.
Çocuklar ve yetişkinler kategorisinde düzenlenen ve iki yüz metre uzunluğundaki pistte yapılan yarışlar kıyasıya geçti. Kimi karton kızak finişe varamadan parçalandı, kimisi ise daha çıkış sonrasında yolda kaldı. Finişe varmayı başaran yarışçılar mutlu sona ulaşmanın sevincini yaşadı. Yarışların yapıldığı otelin genel müdürü Murat Altuğ Kargı, vatandaşlara mutlu ve güzel bir hafta sonu yaşatmak, yaratıcı modellerin ortaya çıkarılmasını sağlamak amacıyla bu yıl karton kızak yarışlarının ikincisini düzenlediklerini ifade etti.
Diyoruz. İki kategoride hazırladık. Çocuklar bölümü ve yetişkinler bölümü olmak üzere. Ee, burada Palandöken'de Erzurum halkının yaratıcılığını geçen sene görmüştük. Bu sene çok daha yaratıcı e, kızaklarla Xanadu Snow White'a geldiler. Ee, seksen beş kızak katılımıyla gerçekleştiriliyor. Şu anda ikinci bölümü e, yetişkinler kategorisinde yarıştırıyoruz. E, eğlenceli, keyifli, aynı zamanda da ilginç görüntülere sahne olan bir yarış düzenledik. Bundan sonra da Palandöken'in karton kızak yarışları e, umarız bundan sonraki senelerde de daha da büyüyerek e, gelişecektir.
Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Bu ifadeyi Mart ayı içerisinde ikinci defa kullanıyoruz sevgili seyirciler. Evet, kar geri döndü. Yoğun kar yağışı sevgili seyirciler ister istemez vatandaşları da şaşkına çevirdi.
Yaklaşık bir hafta aradan sonra Erzurum kent merkezinde yeniden kar yağışı görüldü. Kar yerde tutmaya başlarken vatandaşlar da kar yağışı altında yürümenin keyfini çıkardı. Meteoroloji yetkilileri akşam saatlerinde kar yağışının etkisini daha da artıracağını belirterek vatandaşların buzlanma ve yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli olmaları hususunda uyarıda bulundu. Bu arada Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinde aralıklarla yağış görülecek. Yapılan son değerlendirmelere göre yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinin aralıklı yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların genellikle yağmur ve sağanak, Doğu Anadolu'nun kuzeydoğusu ile Bitlis ve Sivas çevrelerinde karla karışık yağmur ve yükseklerinde kar şeklinde görüleceği tahmin ediliyor. Gece ve sabah saatlerinde Doğu Anadolu'nun doğusunda buzlanma ve don olayı bekleniyor.
Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızda olduk. Yayında, yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına hepinize mutlu bir gece diliyorum. Esen